Bir rüyanın nasıl başladığını ve sonra nasıl paramparça olduğunu hiç düşündünüz mü? Bu, bir annenin kehanetiyle başlayıp cevaplanmayan bir telefonla biten bir yolculuğun hikayesi. Marco Asensio'nun hikayesi. Her şey aslında bu cümlede saklı. Çocukluk aşkı Real Madrid'den ayrılma vakti geldiğinde Marco Asensio, aynı kendisinden önceki efsane kaptan Sergio Ramos gibi sevdiği kulübün kapılarının da telefonlarının da yüzüne kapandığını görecekti.
Peki ama nasıl oldu da bir annenin mirası olan o kutsal forma bir anda bir yüke dönüştü? Bu kadar sevgiyle başlayan bir bağ nasıl koptu? Gelin bu sorunun cevabını bulmak için hikayenin en başına, her şeyin başladığı o ana gidelim.
Her şey yıllar önce Mallorca'da sıradan bir günde bir annenin o sarsılmaz inancıyla başladı. İşte bu, bütün hikayenin temelini atan o an. Şöyle bir hayal edin. Yıllar önce Asensio ailesi Mallorca sahillerinde sakince yürüyor. Ve o sırada kaderlerini değiştirecek bir şey oluyor. Yanlarına yanaşan bir tekneden inen kişi Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in ta kendisi.
Anna Maria o an hiç tereddüt etmiyor, Perez'e dönüyor ve o kehanet gibi cümleyi söylüyor. İşte bu cümle Marco Asensio'nun bütün kariyerini ve aslında hayatını şekillendirecek olan o sihirli sözcükler olacaktı.
Tabii ki bu yolculuk hiç de kolay olmadı. Ciddi büyüme ağrıları çekti. Öyle ki ailesi hastane masraflarını karşılamakta zorlandı. Ve tam her şey yoluna giriyor derken 15 yaşındayken en büyük darbeyi yedi. Annesini, en büyük destekçisini kaybetti. Artık önünde iki seçenek vardı. Ya hayallerinden vazgeçecekti ya da o hayalleri annesi için yaşayacaktı. O ikincisini seçti.
Ve başardı da. Annesinin o sarsılmaz inancını bir zırh gibi giyinerek çıktığı yolda o büyük rüyayı gerçeğe dönüştürdü. Bütün zorluklar artık yerini zafere bırakıyordu.
Transfer hikayesi de kaderi kadar özeldi. Onu hayallerine çağıran telefonun ucundaki ses herhangi bir yönetici değildi. Sıkı bir Real Madrid taraftarı olan tenis efsanesi Rafael Nadal'ın ta kendisiydi. Nadal, Perez adına bu transferde kilit bir rol oynamış ve yıllar önce sahilde söylenen o kehaneti gerçekleştirmişti.
Madrid'e gelişi var ya, resmen bir fırtına gibiydi. Daha ilk maçında Sevilla'ya attığı o inanılmaz golle neyin habercisi olduğunu göstermişti. İlk 2 senesinde 2 Şampiyonlar Ligi kazandı, büyük maçlarda sahneye çıktı, takımın vazgeçilmezi oldu. Hatta teknik direktörü Zidane o muhteşem sol ayağını Messi'ninkiyle kıyaslayarak ona ne kadar güvendiğini gösteriyordu. Her şey tam da hayal ettiği gibi bir peri masalı gibiydi.
Ama işte her peri masalının bir de karanlık bir yanı vardır. O masal, sıradan görünen bir hazırlık maçında çok acı bir anla kesintiye uğrayacaktı. Ve o an sadece kariyerini değil, Madrid'le olan ilişkisini de sonsuza dek değiştirecekti. Tarih 24 Temmuz 2019. Real Madrid Arsenal'la bir hazırlık maçı yapıyor. Asensio, Aubameyang'la girdiği sıradan bir mücadele sonrası acı içinde yerde kalıyor. İşte o an, bir devrin sonunun başlangıcıydı. Tam 250 gün. Asensio'nun çapraz bağları koptuğu için sahalardan uzak kaldığı gün sayısı bu. Kariyerinin zirvesindeki bir sporcu için yaşanabilecek en yıkıcı anlardan biri. Her gün geri dönme umuduyla ama aynı zamanda bir daha asla eskisi gibi olamama korkusuyla geçen aylar. Geri döndüğünde artık aynı oyuncu değildi. Evet, fiziksel olarak iyileşmişti ama zihnindeki yaralar kalıcıydı. Eskiden o korkusuzca adam eksilten, patlayıcı deparlar atan oyuncu gitmiş, yerine aynı sakatlığı tekrar yaşama korkusuyla oynayan, çok daha temkinli bir futbolcu gelmişti.
Ve bu yeni Asensio eski statüsünü bir türlü geri kazanamadı. Yavaş yavaş o çocukluk aşkı dediği kulüpte kendini bir yabancı gibi hissetmeye başladı. Kendi evinde bir yabancı.
Rakamlar da aslında bu yabancılaşmayı çok net bir şekilde doğruluyordu. Sakatlıktan sonra sahadaki ortalama süresi her sezon biraz daha düştü. Artık takımın kilit bir parçası değildi, daha çok bir rotasyon oyuncusuydu.
İşte kopuşun asıl sebebi de tam olarak buydu. Asensio sadece oynamak değil, evinde yani Real Madrid'de yeniden önemli hissetmek istiyordu. Ama kulübün ona sunduğu gelecek planı yedek kulübesinde bekleyen bir rol ve tabii ki bu role uygun bir sözleşmeden ibaretti.
Hal böyle olunca ayrılık da kaçınılmaz oldu. Asensio'nun sonraki adımları sadece yeni bir kulüp arayışı değil de aynı zamanda eski kulübüne bir şeyler kanıtlama arzusuydu. Bir nevi bir mesajdı. Önce Paris Saint-Germain'e gitti, orada da aradığını tam olarak bulamayınca yeniden doğmak için adresini Premier Lig olarak belirledi ve Aston Villa'ya katıldı.
Ve Aston Villa formasıyla attığı bir golden sonra yaptığı o hareket aslında bütün hikayenin bir özeti gibiydi. Tıpkı kendisi gibi kulüpten dışlanmış hisseden eski kaptanı Sergio Ramos'un o ikonik gol sevincini tekrarladı. Bu, Madrid'e gönderilmiş açık bir mesajdı. Beni görmezden geldiniz.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Marco Asensio'nun bu yolculuğu, kaybettiği o aidiyet hissini yeniden bulma arayışı mı, yoksa annesinin hayalini süsleyen o kulübe sessiz bir sitem mi? Bu sorunun cevabını belki de sadece zaman gösterecek.